Evet arkadaşlar, eee, Ekko Gameplay videoma hoş geldiniz. Bugün main char'ımı Ekko oynayacağım. Bu Hero ile eee euw Diamond ikiye kadar çıktım arkadaşlar. Ve bildiklerimi size aktarmak istiyorum. Rünler şu şekilde arkadaşlar, göstereyim. Elektrik ver, ani darbe, göz yuvarı koleksiyonu, açgözlü avcı, peksimet teslimatı, zaman büken karışım. Yani bu benim tercihim. Bazı profesyonel oyuncular da bu ürünlerle giriyor arkadaşlar. Şu şunlar e, musibet iksirle bayağı hoş oluyor. Fizz'e karşı oynayacağız arkadaşlar. E, skill matchup bu. İyi olan kazanır. Fizz olduğu için arkadaşlar lane'i pushlamıyoruz. Çünkü adam kule altında farmları rahat çalabiliyor. Bizim level birimiz daha güçlü. O yüzden böyle arkadaşlar peksimet'i basın. Bir tane daha auto atak atabilsem bu trade'e devam ediyoruz. Güzel trade. Fena değil yani. O da kazanmış olabilir. Biraz fazla devam etmiş olabilirim. Aynen o kazandı gibi duruyor. Köyümüzü çarptıralım arkadaşlar. iki olduk. Önce iki olduk. Güzel. Uzun zamandır bu arada Ekko oynamıyordum. Ee, arkadaşlar chat sizi fazla e, nasıl diyeyim size? Chat'e fazla bakıyorsunuz. Cevap veren tiplerdenseniz chat'e mute atın arkadaşlar. Sustur al. Ee, başka ne diyebilirim? Farm önemli arkadaşlar. Girdiğiniz trade'leri de, trade'ler de çok önemli. Ne kadar damage attığınızı çok iyi bilmeniz lazım. O yüzden şampiyonu bilmeniz lazım arkadaşlar. Ben mesela bunu kestim arkadaşlar. Tamam kesemedim. Flash'ını aldım. O da güzel. O da güzel arkadaşlar. Mesela jungle'ımı şuraya pingliyorum. Geldi. Flash yok. Dive atıp direkt kesebiliriz bunu. Oyunu biter orada. Ama soloda keseceğiz şimdi biz bunu. Şuraya bir W patlatıyoruz arkadaşlar. Flash'ı kötü attım arkadaşlar. Flash'ım kötüydü. Ben onu orada kesip kuleyi yemeden çıkarım diye düşündüm de olmadı öyle. Sorun yok, sorun yok.
Wave adamı pushladığı için çok kötü olmadı. Biraz kötü kaldı wave. Ama onun minyonları benim minyonları, eee, öldüreceği için iyi. Bot lane'imiz kaybediyor arkadaşlar. Sorun yok. Gank yemişler. Top lane'e iki v bir ölmüşler. O biraz sıkıntı. Yani bu oyun bir v beşiz. bir v beş. O yüzden hata yapmamamız lazım arkadaşlar. Hata yaparsak taşıyamayız. Öyle diyeyim size. Bir tane peksimet içelim. Canımız da olsun. Lane'i kötü bırakıyor Fizz. Farmda biraz öndeyim. Kindred geldi. Bunu atlıyoruz arkadaşlar. Ek Lee Sin geldi. Aldık bunu arkadaşlar. Ona devam etmiyoruz. Orada önemli olan Lee Sin'in Q'sunu dodge'lamaktı. Ölmedi o sayede. Güzel oldu. Karşımdaki öldü. Burasına Kindred yardım etmesi lazımdı pushlamaya. Hani pushlayalım da ben hem erken base atabilirim hem de daha çok wave kaybeder adam. Kule daha fazla minyon ölür yani. Sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Almancam biraz, Almancam diyorum. Türkçem biraz zayıf benim arkadaşlar. İsviçre'de yaşadığımdan dolayı. Bu videoları da çekme amacım arkadaşlar sizi gerçekten daha iyi liglere çıkartmak. Ha ben master bir oyuncu falan değilim. Diamond ikiye çıktım max. Ama yine de bildiklerimizi size aktarmak istiyorum. Pink Ward alın arkadaşlar. Pink Ward çok önemlidir. Şimdi oyuna o kadar aşırı fokus değildim şimdiye kadar. Günün ilk oyunu. Bir de üstüne Ekko'yu gerçekten çok uzun zamandır oynamıyorum. Kindred'e bir tane çık işareti ping atıyoruz. Alabildiğimiz kadar çok minyon almaya çalışıyoruz kule altında. Hepsini aldık. Aa, Fizz bota gitti bizden erken. Hmm. My bad. Yani biz lane'e yürümeden Fizz bota yürümüş. Bizim hatamız sayılmayabilirdi. S S atsak çıkar mıydı bilmiyorum. S S atmadık. Orayı zaten takip edemezdik. Burayı hızlıca itelim. Ejderi yürüyelim. Bu ping ward'ımızı arkadaşlar atmıyoruz buraya. Fizz burada.
Arkasında Lee Sin var. Gördük arkadaşlar. Öyle fazla. Bu şeyi çalarız biz. Arkadaşlar çalamadık. Lee Sin'i kestik. Adamlarda iki çarp varmış. Yeni fark ettim. Yeni fark ettim arkadaşlar. Lee Sin'i kestik. Sorun yok yani. Okyanus ejderi aslında önemli bir ejder de. Burayı hızlıca itiyoruz arkadaşlar. Ölmeden dikkat edin. Ekko'nun mantığı arkadaşlar lane'i full itmek. Lane'i itip roam atacağız arkadaşlar. Bota, topa şu an atamayız. Belki dive atabilirdik. Ultimiz yok. Risk fazla risk almıyoruz. Hatasız oynayacağız dedik. Bir tane daha pink ward alıyoruz arkadaşlar. Demek ki pink ward'ımızı ejdere attık. Görüş sağladı. Mesela Kindred'in oraya girmesi arkadaşlar büyük bir hata. Çünkü Fizz'in e, Fizz gelebilir oraya. Ben gelemem. Ben base'deyim. Adamın jungle'ına giriyor. Burayı itiyoruz arkadaşlar. Tamam. Çıktı. Şu adamı şunu pingleyelim. Bunu alsın. Alamet objektiflere oynamak önemli arkadaşlar. doksan beş kill'iniz olsa da oyunu kaybedebilirsiniz. O yüzden objektif oynamanız lazım. Ekko'nun da birkaç püf noktası var arkadaşlar. Mesela E Q'su. Aynı anda E Q atıyorsunuz arkadaşlar. Elektrik veriniz de patlıyor. Fizz gelmiş arkadaşlar buraya. Dikkat edin ulti atmasın. Tamam. Q'nun dönüşünü de yedirdiğimiz için çok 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 üstün çıktık. Adam damage atmadı bize gördüğünüz gibi. Kestik hatta onu. Orada kule eti yedim. Sorun yok, sorun yok. Pek bitimiz var zaten. Gördüğünüz gibi flash aldık. Ultimiz olduğu için giriyoruz arkadaşlar. O kadar korkmanıza gerek yok. Ping atıyoruz. Gel diye. Dive'larız arkadaşım. Tamam. Biri geliyorum dedi. Kimmiş? Kindred. Arkadaşlar Lee Sin burada çıktı. Tamam. Adamı damage'imizi bırakıp çıktık.
Alamet saldı burayı. Çok güzel. Çok güzel bir oyun Kindred'den. Takdir ediyoruz buradan Kindred'e. Direkt kill kuleyi aldık arkadaşlar. Q'sunu dodge'luyoruz. Bu oyun pek roam atamadım. Fizz laning'i öyle arkadaşlar. Pushlayacağınız çünkü. Pushlayacağınız ki adam ay Lee Sin burada intledi. Arkadaşlar oradan çıktım. Ne yaptım? Ace'ini flashladım arkadaşlar. Damage'ini yememek için yedim ama. O biraz kötüydü arkadaşlar. Kötü flash'tı. Kindred orada ultisiyle beni kurtardı. Güzel oynadı. Güzel oynadı. Çıktık arkadaşlar oradan. Şimdi bakıyoruz. Ejderi bir dakika, alameti dört dakika. Ne yapacağız? Burada arkadaşlar mid'i pushlayabilirsiniz. Topa bakabilirsiniz. İsterseniz bota bakabilirsiniz. O size kalmış. Benim mesela item bitti. Şu an çok çok güçlüyüm. Karşımdaki Fizz M R almış. Şuraya bir W patlatıyoruz arkadaşlar. Tamam, Fizz'i kesemedik. Ultisini aldık. Fizz'in ultisini almak büyük, güzel bir şey, büyük bir şey diyecektim. Dediğim gibi arkadaşlar, Türkçem zayıf. Kusura bakmayın. Şimdi Ejder'e otuz bir saniye. Gelin bakayım. Aa, burada. Arkadaşlar oradaki komboyu size hemen söyleyeceğim. Şuna da bir de. Oradaki arkadaşlar Ekko pasifini patlattıktan sonra arkadaşlar ee, koşma hızı kazanıyor. Ejder'i pingliyoruz takım toplansın diye. Koşma hızı kazanıyor arkadaşlar ve çok kolay dodge yapabiliyoruz. Aa. Bu arada gördüğünüz gibi Ejder'i ben çaldım. Ekko ile Ejder Baron çalabiliyorsunuz arkadaşlar. Pasifini yani üçüncü vuruş oluyor. Mesela şu an göstereyim bilmeyenler için. Ee, Ace'i auto ata, Q'su pasif topluyor arkadaşlar. Jungle e, canavarında olsun, minyonda olsun, rakipte olsun. Her şeyde pasif topluyor.
Çıkartıyor. Pasif çıkartıyor. Topluyor olmaz pek arkadaşlar. Ee, ve üçüncü vuruşta mesela üç tane auto atak attınız adamda. Pasifiniz patlıyor. Hem elektrik ver aktif oluyor arkadaşlar. Hem de sağ, e, koşu hızı kazanıyorsunuz. O yüzden böyle sağ sol yapıp dodge yapmanız lazım. Bu oyun mesela build'im arkadaşlar, her zaman Ekko'ya Hextech Rocket kemer çıkın. İlk item. İlk item çıkarken hani ilk item bunu çıkın. Ama karşıda diyelim Zed var. Karşınızda Zed var. Çocuk güzel oynuyor. Ve e, jungle'ları da Lee Sin. O zaman arkadaşlar buradan maceranın pazu pendini çıkabilirsiniz. Mesela bu size zırh veriyor. Bir de üstüne A P veriyor. Çok güzel item. Zed'e karşı, Yasuo'ya karşı çok güzel item arkadaşlar. Zhonya'yı bitirmenize gerek yok. Sadece bunu alsanız yeter. Yeterli. Ben buna mesela bakıyorum arkadaşlar. Tamam, bir şey yapamam ona. Fizz'e bir şey yapamazsınız. E'sini kullanmadığı sürece Fizz'e öyle hareket çekmeyin arkadaşlar. Mesela Fizz ve P Kindred yazıyor. Pek sayılmaz arkadaşlar. Bak bu oyun mesela hiç bot lane'e gitmedim. Bütün oyun mid'de oynadım. Çünkü arkadaşlar karşınızda Fizz var. Adamın öylesi güçlü, yani erken oyunu güçlü olduğundan lane'de kalmanız lazım adama karşı. Burayı oynarız. Şuraya güzel bir W attım. Arkadaşlar oradan kaçmaya bakıyoruz. Aa, oynayamadık arkadaşlar. Ulti yedik. Orada sete fazla güvendim. Çıkmam lazımdı. Bu aslında büyük bir hata. Çünkü shutdown verdik. üç yüz elli gold artı üç yüz gold. Yani böyle adamlar oyuna geri dönüyor. Ama Fizz Rap, Jinx Rap. Fark ettiyseniz Lee Sin tilt olmuş. Yani tilt olmak ne demek? Gıcık olmuş. Gıcık olan bir insan iyi oynar mı? Oynayamaz. Kendimden biliyorum çünkü. Eskiden ben de yapardım bunları. Öğrendim artık. Bıraktım onları arkadaşlar. Şimdi şunu alabiliriz. Musibet iksirimizi satarak satıp infilak değneğimizi de alalım. Arkadaşlar Elo, yani benim bu hesapta şu an T R'de oynuyorum. İsviçre'de yaşadığım için elli sekiz M S'im var. Beni pingliyorlar. Neyi pingliyorlar? Anlamadım. Bir şey mi oldu? Yok. Arkadaşlar orada büyük bir fight oluyor. Hızlı koşma yetişmemiz lazım oraya.
Orada orada arkada adamı gördüm azcan. Direkt flash'ımı bastım arkadaşlar. Köpek balığını yolladı Fizz'ciğimiz. Burada dur diyorum Lucian'a. Şöyle gelmesini Q'muzu da atalım. Biz çıkabiliriz. Ben bu arada aim'le direkt çıkabilirim de buradan. Aa, çıktım. Oo. Tutturdu bak mesela. Atlas'ı arkadaşlar kesemez. O da biliyor. Ultim var. Takım arkadaşlarım var yanımda. Buradan çıkmamız lazım. Tamam. Ben burada izliyorum biraz arkadaşlar. Çünkü her şeyim cooldown'da. Cooldown'da olduğu için bir şey yapamıyorum arkadaşlar. Şu an hala cooldown'da. Ee, Lee Sin ölmedi. Kötü oynadım arkadaşlar galiba ya. Yani ultimi dört kişiye tuttururum diye düşündüm, düşünüp girdim de bir Rumble'ı tuttu. Fazla güvendim bizimkilere. Hatta kendime fazla güvendim. Yine hata. Oyun başı ne demiştik? Oyunu bir v beş taşımak istiyorsanız hatasız oynamanız lazım. Şimdiye kadar üç hata yaptık. Farm'da üstünüz arkadaşlar. yüz yirmi yedi. Farmınız dakikaya oranlı olması lazım. Benim pek bu oyun değil. Ama sorun yok. Ejder gidiyor arkadaşlar. Lee Sin ejderleri oynuyor. Bizim Kindred alamet falan aldı. Sorun yok. Ben yetiştim bu arada arkadaşlar. Önce Lee Sin'i kesip sonra ejderi çalacağım arkadaşlar. Hatta ikisini çaldım. Şu an görüyorsunuz. Çöp junk fark yazıyor. Bu çok fena tilt olmuş Lee Sin'e. Yani bu dakikadan sonra onu kaybedemezsiniz. Hani ölseniz bile, sürekli gidip koşup ölseniz bile oyunu kaybetmeniz zor arkadaşlar bundan sonra. Şimdi şuradan topa koşalım. Objektif oynamamız lazım yine de. Buraya bir totem bırakalım arkadaşlar. Ekko'da önemli olan arkadaşlar bir de W'su. W'sunu güzel hesaplayacaksınız. Şöyle kocaman bir alanı var. Mesela göstereyim size şuradan. Buradasınız arkadaşlar. Burada. Ha tamam. Kaçtılar.
W'suna bak şuraya attım. O fark etmiyor. E Q ile aynı anda basıyorsunuz arkadaşlar. Ölüyor adam. Basit. Şampiyon güçlü arkadaşlar. Adamın hatası bu arada. Bir şey yapmadım ben fazladan. Arkadaşlar Ekko bir split char, e, split push şampiyonu. Yani split push ne oluyor? Yan lane'lerde arkadaşlar minyon itiyorsunuz. Ölmeden mesela. Diyelim baron var. Sizin de teleportunuz var. O zaman bot lane'de wave itiyorsunuz. Ölmeden ama. Sizin takımınız da barona giriyor. Niye? Çünkü size en azından bir üç kişi geleceği için arkadaşlar. Bir dakika şunu keseyim. Aynı anda bak basmadı mesela. Q geç gitti. Ha size iki kişi gelecek en azından. Gelmesi bile bir kişi bir kişi gelecek arkadaşlar. Bir kişi geleceği için sizin takım baron başlıyor. Burada dalga geçiyorum sanki adamlarla. Adamlar tilt olmuş arkadaşlar. Oyunu bu dakikadan sonra kaybedemezsiniz. Bir de avantajlarınızı iyi kullanmanız lazım. Mesela bu oyun bakalım karşıya ne var? A P A P, A D A D A D. Ama hepsi kırılgan sayılar arkadaşlar. M R kasmış, M R kasmış. Kimsede M R falan yok. Morello can çalmayı engelliyor arkadaşlar. Bu size fazladan, e, zırh deşme gibi diyeyim size ama A P için. O yüzden Rabadon kasıyoruz. A P kasıyoruz arkadaşlar. Çok basit. Mesela karşıda çok tank olsaydı maske kasabilirdik. Maske. Güzel giderdi. Uzun savaşınca maske güzel gidiyor. Zaten takım kazanmış arkadaşlar. Birazdan F F atacaklar. Bitti oyun bu dakikada. Arkadaşlar video bu kadardı. Ee, bir şeyler öğrenebildiniz mi bilmiyorum. Diğer videolarımda görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yorumda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.